Bu dersimizde arkadaşlar bir değerin içerisindeki tüm metinlerin sadece baş harflerini büyük yapma fonksiyonu olan 3 word fonksiyonunu göstereceğim. Örneğin burada arkadaşlar makale başlıkları var. Kimisi küçük harfle, kimisi büyük harfle başlamış. Ama biz bunları sadece baş harflerini büyük hale getirmek için 3 word fonksiyonunu kullanabiliriz. Örneğin ana sayfa bölümündeki şurada başlık, son başlık fonksiyonunun başına arkadaşlar değişkeninin 3 words fonksiyonunu yerleştirirsek başlıkların sadece baş harfleri arkadaşlar büyük olacak. Sayfayı yenilersek tabi burada bir sorunumuz var. Son başlık demişiz. Buraya ekrana ne yapmıştık arkadaşlar? Biz son başlık burası değil arkadaşlar. Burası en son eklenen bölüm. Bunu buradan siliyoruz. Döngümüzün içerisindeki şu başlık bölümüne bunu yerleştiriyoruz. 3 words. Kaydedip sayfayı yenilediğimizde bakın baş harfleri arkadaşlar ne oldu? Büyük harf haline geldi. 3 words fonksiyonu böyle bir fonksiyon. Cümlelerin sadece baş harflerini, kelimelerin sadece baş harflerini büyüttü. Evet, 3 words fonksiyonuyla bir kelimenin sadece baş harflerini büyütebiliriz. Hatta içerisine de str toLower dersek, yani tümünü küçültüp küçülttükten sonra da sadece baş harflerini büyütecek. Şöyle yenilersem bakın gördüğünüz gibi büyük harfleri de gitti. Bu şekilde cümlenin sadece baş harflerini büyütmüş olacağız. Evet, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça